Şanlıurfa'da öğrenciler ve vatandaşlar öğretmenlerine çiçek götürmek isteyerek çiçekçilere akın ederken çiçekçiler 24 Kasım Öğretmenler Günü için gelen siparişlere yetişmekte güçlük çekiyor.
Şanlıurfa'da çiçekçilerde 24 Kasım Öğretmenler Günü mesaisi tüm yoğunluğuyla devam etti.
Günü, Öğretmenler Günü'nde en çok tercih edilen hediyelik eşyalar arasında rengarenk çiçekler yer alıyor. Orkide, papatya, kırmızı gül, yasemin ve daha birçok çeşidiyle sayamadığımız çiçekler usta çiçekçiler tarafından özenle hazırlanıyor.
Bugün önemli bir gün, Öğretmenler Günü, 24 Kasım Öğretmenler Günü bugün. Çok önemli bir gün bizim için. Geleceğimizin
Çiçekçiler siparişi yetiştirmekte güçlük çekti. Bu özel günü kutlamak isteyen öğrenciler ve vatandaşların en çok tercihi ise orkide, kaktüs gül ve kalıcı saksı çiçekleri oluyor.
Genelde hepsi mevcut bizde. Orkide, papatya, gül, ondan sonra kuzmanya, canlı ve bütün tasarımlarımızla hazırlığımızı yaptık. Ama gül fiyatlarımız şu an 25-30 lira. Saksı çiçeklerimiz 250 ile 500 lira arası değişiyor. Öyle özel bir günde
Bugünün önemli bir gün olduğunu vurgulayan Mustafa Yıldırım ise şu ifadelere yer verdi.
Öğretmenler Günü'nde satışlarımız illaki artıyor. Aslında şöyle, Öğretmenler Günü'nde de bayanlara olduğu kadar da erkek öğretmenlere de çiçek gidiyor. Erkek öğretmenlere genelde hep orkide, kaktüs aranjmanları ve kalıcı saksı çiçekleri gidiyor. Tabii ki özel tasarım hediyelerimiz mevcut. Şöyle görselde de var zaten. Yani ortalama yarım saat 45 dakika, en fazla maksimum bir saat içinde çıkarabiliyoruz. Şöyle bir öğretmenler konusunda önce öğretmenler gününüzü tekrardan kutluyoruz. Yani öyle özel bir günde, Öğretmenler Günü gününde de herkes öğretmenini bir kucak çiçekle karşılamasını diliyorum.